Hareket Partisi Kadın Kollarından geliyoruz. Diyoruz ki 7 Haziran seçimlerinde bizimle yürü Şanlıurfa diyoruz. Bir okursanız bizim seçim beyannamemiz, çok memnun oluruz. Geliyoruz. Diyoruz ki 7 Haziran'daki seçimde bizi desteklerseniz, bize destek verirseniz çok seviniriz.
İnşallah.
He, oldu mu güzel kızım? Allah var olsun. Allah Rabbim işinizi rast getirsin. Oldu mu anacığım? Hanım kızım, biz Milliyetçi Hareket Partisi Kadın Kollarından geliyoruz. 7 Haziran seçimlerinde bizleri desteklerseniz seviniriz. Bu bizim seçim beyannamemiz. Okuyun, belki kararsızsınızdır. Fikriniz değişebilir. Rahatsız ettik, kusura bakma.
Yok, sağ ol, Allah razı olsun.
Biz Milliyetçi Hareket Partisi Kadın Kollarından geliyoruz. Diyoruz ki 7 Haziran seçimlerinde bizi desteklerseniz seviniriz.
İnşallah.
He, oldu mu canım benim?
İnşallah olur ama.
Bunda da yeter diyoruz.
İnşallah.
Yeter. Oldu mu? Oy verir. Sen mesela burada yakının olur, dostun olur, ahbabın olur.
İnşallah.
Allah rızası.
Annem güller de veriyor zaten. Köylüleri oldukları için zaten veriyorlar. Hiç sizin söylemenize gerek yok.
Allah rızası için, Allah rızası için bunda da diyoruz ki Milliyetçi Hareket Partisi'ni
İnşallah Rabbim hakkımızda hayırlısı.
Muzaffer Çakmak'ın köylüsü.
destekleyin kızım. Heh. Sağ ol canım, teşekkür ederim.
Emine abla.
Yüzü çek yüzü.
Tamam.
Ha budur bak, özürlüdür.
Tamam, dur onu sonra sen söyle. Şimdi biz Karayolları Mahallesi'nde bir evdeyiz. Bu ev çocukları var, sara hastası. Eşi özürlü.
Özürlü.
Bir güvenceleri yok. Bir gelirleri yok. Bu aile şu anda bir şikayetçi.
Bir yere gitmiyor. 3 ayda bir maaş olur mu?
Biz de dedik ki gelin sizin dertlerinizi dinleyelim. O kadıncağız da kabul eyledi. Biz şimdi onun sıkıntılarını dinliyoruz.
Söyleyeyim.
Heh.
Eşim özürlüdür. 3 ayda bir maaş alıyor. Olur mu? Bir de o çocuğum var, sara hastasıdır. Ha şimdi bir erzak yok, bir şey yok hala. Ha ne para var ne bir şey var.
Ha, bu evde yaşıyorsunuz.
Evde yaşı kiradır ama.
Eşin de çalışmıyor.
Çalışmıyor. Bak özürlüdür, nasıl çalışacak, gözü görmüyor.
He. Sana da herhalde burada birisi vermiş, buraya oturuyorsun.
3 ay, 3,5 milyar kira ödüyor.
Şunu AK Parti'ye, şunu AK Parti'ye.
He. Ha, o aldığın o yardımla bir de kira ödüyorsun.
Baş şerefli reisi,
Ha.
Ha, 3 ayda.
şunu AK Parti'ye.
Ya, yani şimdi
Misir
Hala bir tane
güzel bacım, anam, onun için diyoruz ki gelin bunda da safınızı değiştirelim.
cilana 2,5 milyona.
Milliyetçi Hareket Partisi'ne oyumuzu verelim.
Ha bak burada, oyun buradadır, oyun buradadır, oyun burada.
Ha, nerede?
Oy fikri, tone oyun işte.
Al.
Ha, sandıkta kullanacağın o seçmen pusulası.
Ha.
Ha.
Ha burası.
Tamam, işte bundan okula gideceksen
Biliyorum neyi.
okulda bu gördüğün bak 3 tane hilal var ya, onun altına mühürü basacaksın. Çünkü bak şimdi biz
Ver. Gel geliyor geliyor. Geliyor 5 dakika git hele. Bir 5 dakika git gelir gelir şimdi.
güzel bacım, güzel bacım, güzel, güzel bacım.
Hanım, oraya ha.
Şimdi bak alıyorum, ben senin neydi onun adı, bak burada kaydediliyor.
Ha gidelim.
İnşallah biz iktidara geldiğimiz zaman seni biz göreceğiz. Bunun altına mühür basacaksın. Sana hani okula gittin mi bir
Hangi olsa 5 milyon oldu hemen. Hadi.
seçmen kartı veriyorlar ya, seçmen.
Anlıyorum anlıyorum.
Ha, onda 3 hilalın altına basıyorsun.
Hiç altını.
Ha. Haliliye ilçesinin Karayolları mahallesindeyiz. Buradaki evleri ziyaret ettik. Milliyetçi Hareket Partisi'ni bizleri desteklemelerini istedik. Orada bazı ailelerin bundan önce daha başka bir X partisine oy verdiklerini gördük. Ama bu seçimde inşallah bize vereceklerini söylediler. Bizi destekleyeceklerini söylediler. Biz onların namına onlara teşekkür ediyoruz. Teşekkür ettiğimiz gibi kalmıyoruz. Yalnız buradakilerin değil, tüm Şanlıurfa'dan Milliyetçi Hareket Partisi'ne destek bekliyoruz.